Hafız Şirazi'nin mezarına geldik. Şiraz şehrinde. Hafız Şirazi'nin gerçek adı Hoca Şemseddin Muhammed, 14. yüzyılda yaşamış. Farsçanın en büyük şairlerinden. Hafız eserlerini bir araya getiren divanı Türkçe'ye Abdülbaki Gölpınarlı tarafından tercüme edilmişti. Hafız'ın divan şiirleri Batı diline çevrildi. Goethe her biri şiirini anlamak için Farsça öğrendi. Hafız'ın şiirleri için. Türk Edebiyatı'nı da etkiledi. Yahya Kemal Beyatlı Ölüm Şiiri. Hafız'ın Rindlerin Ölüm Şiirini konu eder. Hafız Şirazi muhakkak her İranlı'nın evinde Hafız Şirazi'nin kitabı ve Kur'an-ı Kerim bulunur. Şiirlerinden, rehberimizden birkaç beyitler dinledik. Türkçe tabii. Mezarın etrafında şöyle mis kokuyor. Turunç, turunç ağaçları, çiçekleri. Hafız Şirazi bazı şiirlerinde şaraptan da bahsediyor. Kur'an-ı Kerim'i çok iyi okumuş. Bir ara Şirazi'ni kabul etmemişler. Şaraptan bahsetmesi yüzünden. Sonra yine kabul gördü. Tam net.